Arkadaşlar herkese selam. Ee, bileceğiniz üzere yarın, yani pazar gününden bahsediyorum. Japon Otomobiller Derneği'nin bir fuarı var. JODFEST adı altında bugün bu sene üçüncüsü ya da dördüncüsü düzenleniyor. Yanlışım varsa düzeltin. Kendi grubumuzla Fast Brothers'la yarın yaklaşık sekiz on araba katılacağız. Tabi orada daha fazla arabalarla olacağız. Ee, bu anları sizle paylaşacağım. Vlog tarzı gelsin diyoruz ve ufaktan başlayalım. Evet, burada bir tane E P üç Typer'ımız var. Kendisi çok sokak ve serserişi duruyor. Burada Ersin abimiz aldı. F L beş Typer. Burada Semihcan abinin arabası var. Ee, pist heyecanından da hatırlarsınız. Stage iki Plus muhabbeti yapmıştık. Evet, yine Apache'nin başladı. Burada sevgili Uğur abimizin arabası var. Bu arada E Y M Detailing'deyiz. Bütün arabaların pasta ve cilası reklam değil, tavsiyedir. Evet, burada Bay Dekor var yine. Dekorların sahibi. Camını açmaz çünkü arabayı yeni yıkadık. Arabaları cilaladık, parlattık, yıkadık, pakladık. Ufaktan Jodfest'e doğru geçeceğiz arkadaşlar. Yarın bizi hep beraber orada görebilirsiniz. Birazdan e, fuar alanından da çekimlerim devam edecek. Şu an burada dükkandan çıkışımız. Bu anları da sizle paylaşayım. Emre abimiz. Beğendiğiniz arabaları yorum yazmayı, merak ettiğiniz arabaları altta sormayı eksik etmeyin arkadaşlar. F L beşin beyazı çok güzel. Harbi beyazı çok güzel. Şöyle götünü de göstereyim. Baksana abi. Zindan. Tam bir samuray kılıcı. Evet, E Y M Detailing arkadaşlar. Reklam değil, tavsiyedir. Bak adamın yaptığı arabayı görüyor musun? Bak, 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 bak. Bak, bak, bak. Ersin abi azileri alacak mısın? Evet, F K'mız da çıkıyor. Serkancım. Abi mavi de başka durmuyorum arkadaşlar ya. Şunu bir yorumlayın ya. Bir de bunu gündüzde görün ya. Al al. Al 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 al. Evet. Şu anlık bizim dükkandan bu kadar diyoruz. Devamını birazdan yolda ufak bir hareketi yaparız. İşte Avrasya Tüneli'nde falan. Orada da videolarım devam edecek. Videonun devamını fuarda çekeceğim. Fuarda devam edeceğiz. Orada böyle sohbet muhabbet tarzı bir şeyler olur. İşte arabaları ufaktan yine tanıtırız. Fuar alanını size gösteririm. Yarınki etkinlikten biraz bahsederiz. Ee, yarın da bütün araçlarımızla oradayız. Ee, bu da böyle vlog tarzı bir video olacak. O anı sizlere sanki oradaymışsınız gibi yaşatmak için elimden geleni yapacağım, emin olun buna. Ee, sizden ricam böyle videoların devamı için Bizi beğenmeyi, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın diyoruz arkadaşlar. Burayı böyle kapatıyorum. Şimdi çıkış yapıyoruz. Çıkışı da sizle paylaşacağım. Hadi gidelim Emre abi. Ulan ışıkları da kapattık, güzel oldu. Evet arkadaşlar, burası Japonya olsa beğenirdiniz diye girmek istiyorum ama burası gerçekten ve gerçekten Türkiye. Yarın Jodfest'te biliyorsunuz fuar var. Doğukan abinin ve Japon Otomobilciler Derneği'nin başında olduğu bir etkinlik düzenleniyor. Biz de araçlarımızla oraya FastBrothers ekibi olarak katılıyoruz. Yarın orada bulunacağız. Yarın biz de gelmek isteyen, araçlarımızı görmek isteyenler, işte bizi merak edenler, arabaları merak edenler, incelemek isteyenler yarın gelip fuarda bizleri görebilir. Arabaların bütün pastacılığa, polisaj işlerinden sorumlu.
Hayırdır?
Hayırsa hayır, sudan bir bidon da bize ayır.
Çeşme orada, bidon orada. Borusuyla senindir, hayırlı olsun.
Aa, çalıştık.
Bir Typer aldın, bir Typer aldın. Pistten çıkmıyorsun. Kuzey Marmara'dan çıkmıyorsun. Şimdi fuarlara da katılıyorsun.
Seviyoruz. Aynen, yapacak bir şey yok.
Bu araba yaradı sana.
Seviyoruz.
Evet arkadaşlar, burada da bir F L beş var. Aracımız daha taze kan, yeni geldi. F L beş Type R. Yalnız beyazı da gerçekten güzel duruyor. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki görmeyenleriniz olmuştur. Falan filan. Evet, buraya da bir Golf'ümüz geldi. Usta koltuklarını merak etmişler. Şöyle size bir serseri semt işi. Oo, evet.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
E P üç bir başka ya. Vallahi başka ya. Tam bir Japon kılıcı ya. Bak bütün F N iki hariç bütün kasalar var aramızda. Ama en serseri şu durmuyor mu arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Çok güzel ya. Sonra Bay Dekor deyince kızıyor. Allah apaçları ya. Hadi Emre abi çıkalım. Evet. Golf de burada bize popcorn yapıyor. Ona da selam olsun buradan. Evet, Emre abimizle beraberiz arkadaşlar. Camları açacağım, haberin olsun, orada sileriz abi. Emre abimiz de eski arabacılardandır. i yirmi N'i falan vardı. Bayağı yüklüydü, setup'lı.
Eski yüz altıcılardandık.
yüz altı G T I.
Sonra Japon'a geldik.
Doğru yolu buldu bence.
Ya öyle düşünüyoruz şu anda.
Diyoruz ve yakıt aldıktan sonra çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi direkt karşıya mı geçiyoruz abi? Bir yerde durup bir, birilerini alacağız mı?
Tabi alacağız.
Ha.
Arkadaşlar Type R'da böyle de direksiyon ne bileyim yani bir Fast Brothers'ta oluyor galiba. L E D göstergeli bak. Kaç araba şu an? bir, iki, üç, dört, beş, altı, ben yedi, arkamızda araba yok. yedi aracız. Birazdan Uğur Hoca'yı alacağız. sekiz araç. İşte bir E P üç Type R'ımız var. Yolda bir E P üç Type R daha gelecek sevgili Hakan abimin arabası on altı C D M. Boyasız hatasız. Orada da yine Tolgan Toraman abiler falan var. Selam olsun bunlara da orada. Velhasıl başladık, yola doğru gidiyoruz. Bu arada Japon fuarına gidiyoruz. Üstümüzde de şirketten yeni çıktık arkadaşlar. Porsche tişörtümüz var. Orada Japon tişörtüne geçeceğim birazdan. Sen nereden girdin aramıza ya? Evet arkadaşlar, alana geldik. Alandayız. Araçlarımızı ufak ufak çekmeye başladık. Bizden daha önce gelen arabalar da var. Güzel arabalar da var. Birazdan ufak bir edit, böyle hepsini bir arada çekeceğim size, paylaşacağım. Daha sonra bizim arabaları çekeceğim. Arabaları da bırakacağız. Artık yarın sabah bakalım. Burada güzel bir atmosfer olacağından eminim. Tekrardan emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar saatlerimiz bir buçuğu gösteriyor. Biz hala burada arabaları yanaşma, dizme, parlatma, lastik dönme. Onlarla uğraşıyoruz. Hani şu an en son arabalarının dizim hali, görüntü hali şöyle. Ersin abinin arabayı kafaya çektik. İşte dekorcu Fatih Bey yine burada arabasını yanaşıyor. Ben dışarıdayken yine değişiklik olmuş herhalde. Emre abinin arabası burada hala. Evet arkadaşlar, ben size şöyle alanı göstereyim. Nissan Silvia'larımız var. Burada bir tane yüklü bayağı belli çalışmasından. Evo'muz var. Susuyorum. Yani bunda büyük ihtimal G yirmi beş, G otuz tarzı bayağı büyük bir turbo var. Yani turbodan gelen spool sesinden belli. Bayağı yüklü bir araba. Sökülü zaten içinde falan. Evet, burada tanıdık arabalarımız da var. Acaba sahipleri nerede? Şu gördüğünüz makine bizim Bertan abiler. İzmir'den geldiler. Bu da Bertan abinin meşhur arabası. Lane Hunters'tan hatırlarsınız. Ozan çekmişti. Yani şu an Türkiye'deki en hızlı ve en dolu Subaru diyebiliriz. Yaklaşık üç yüz bin dört yüz bin dolar bir masraf var bu arabada.
Bayağı da yüklüyor. Buradan Bertan abiye selamlar olsun. Yarın sabah zaten onunla güzel bir kısa söyleşi yaparız diyorum arkadaşlar. Burada bayağı popüler bileceğiniz bir araba var. Turbo, yine Nissan. Burada Mitsubishi'miz var. Abi Japon ya. Japon abi. Japon hastasıyız. Evet, devam edelim. Hani burası şu an çok sessiz sakin. Böyle sakinken size arabaları göstereyim. Burada çok güzel bir raket banili Subaru'muz var, B R Z'miz. Burada bayağı meşhur bir Trabzon'dan gelen Supra'mız var. Burada full O E M orijinal güzel iki yüz S X'lerimiz var maşallah. Böyle alana devam edelim. Arkadaşlar bu arada kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Yarın burada girişte sağ tarafta olacağız. Muhakkak gelip yanımıza bizlerle sohbet edebilirsiniz. Yine burada Subaru'lar. Honda Prolit'ler. Lan zamanın ne arabasıydı bunlar be. Hala da insanın içi gidiyor yani. Burada güzel bir üç yüz elli Z'miz var. Evet, burası şu anki boşluğu görüyorsunuz. Yarın burada iğne atsanız düşmeyecek bir fuar olacak inşallah. Evet, o tünele girip üçten ikiye kompresöre bindirip vızzz diye seven S iki binci arkadaşlarımız buradaysa bir yorumlara çöksünler. Bütün S iki bin dünyası burada şu an Türkiye'de. Çok büyük ya, çok güzel bir etkinlik oluyor arkadaşlar. Geçen sene de öyleydi. Ama bu sene daha profesyonel, daha derli toplu duruyor. Umarım Doğukan abiyle sohbet ihtimalimiz olursa, şansımız olursa bunu onlarla paylaşıp onlarla da konuşacağım. Evet, burada hepimizin hayali olan bir makine yatıyor. Şu an daha açmamışlar. Yarın bunun açık halde görürüz inşallah. Allah çok güzel etkinlikler bizi bekliyor arkadaşlar. Yarın çekilişler falan da olacak. Hani bu arabayı ben yakından görmeyi çok istiyordum. Bu sene gelmiş. Geçen sene yoktu. Gerçekten çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, herkese selam. Japon Otomobil Derneği JODFEST iki bin yirmi beşten Uğur Hocam'la beraber giriş yapıyoruz.
Ah düştü.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> kaliteye dayanamadı. Kaliteye dayanamadı.
Bu kimindi? Kime sandalye alacağım? Ama paslanmış hocam zaten ya. Ben
<laughs>
Sizin mi bu? Sizin tayfadan. Sizin mi? Hacı paslanmış zaten ama size bir sandalye borcum olsun ya.
Adam dayanamadı. Neyse. Evet arkadaşlar, Japon Otomobil JODFEST güzel başladık.
Çok güzel başlamadık mı?
Bunu zaten direkt böyle gireceğim. JODFEST iki bin yirmi beşten herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Fuarın kapıları açıldı. Biraz geç geldik. Öğlen on iki falan şu an. Ama aşırı kalabalık. Doğukan abiyle falan görüştük. Bizim ekip yine burada gördüğünüz gibi. Birazdan araçları çekeceğim. Araçları tanıtacağım. Çok böyle göze hitap eden araçlar da var. Supra'lar, G T R'lar, işte Raket Mani'ler, bir tane Evo var. Nereden baksan bin beygir falan. Onları çekeceğim. Size bu anları paylaşmaya çalışacağım. Ee, sağ olsun Doğukan abi de bana bir tişört verdi böyle. Proje Skyline falan.
Buradan ona selamlarımı iletiyorum. Dediğim gibi dün de dedim, fırsat yakalayabilirsem onunla ufak bir söyleşi yapacağım sizin için. Ama çok kalabalık başı. Durumumuz şu an böyle. Şimdi ufaktan bir sahaya çıkalım. Evet, önce kendi standımızdan başlayalım arkadaşlar. F K ikilerin, F K sekizlerin, işte Ümit abinin E P üç burada. Ee, Typer Türkiye olarak Tolgahan abinin ekibiyle beraberiz. Yine bizim Fast Brothers'tan Semihcan abinin arabası var. Bir kardeşimizin arabası var. Ee, Serkan'ın kendi arası, arabası var, aracı var. İşte Uğur hocamızın, The Hoca. Şu gördüğünüz Uğur hocamızın arabası var. Bizim kumandasız Air Cenker'in arabası var. Bu araç Nürnberg'e gidip geldi biliyorsunuz. Hemen sticker da burada zaten. Burada Ersin abinin yeni aldığı araba var. Daha iki gün oldu. Arabayı yıkadık, kapladık. Hemen fuara girdi. Burada bizim Fatih'in arabası var. YouTube kanalından biliyorsunuz. Burada bizim Uğur abinin arabası var. Türkiye'de dört tane var bu renkten. İki tanesi bizde. Birini fuara soktuk, birini getirmedik. Burada da yine Emre abimizin arabası var. Yine F K sekiz Type R diyoruz arkadaşlar. C D M Power buradan e, Çağrı abiye selam olsun. Bu arabanın e, Motosport Türkiye sayfasında çok videosunu çekti. YouTube'da falan da var hatta. ikide seksen dik dikleri Murat abimle falan. Selam olsun onlara da. Burası hep sokak tayfası, sokak çetesi. Konjozoku çetelerin arabası bunlar. Yani sokak derken kimse yanlış anlamasın. Arabalar semt işi, ondan bahsediyorum. Burada yine bizim Burak Yılmaz'ın arabası var. Tam bir Konjozoku. Çok bayağı uğraştı bu arabaya. Bir sene yakın yaptı, uğraştı bu arabaya. Öyle detaylar falan. E yine dün gece çektiğim G T R burada. İlgisi de bayağı büyük. Supra orada İsmail abinin. Böyle alandan devam edelim. Evet, burada meşhur Bertan abimizin Subaru'su. Yakaladım. Ne haber abi?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
İyi, çok şükür. Ne var ne yok?
Nasıl gidiyor?
İyi, yeni geldik abi. Bir saattir buradayım. Sende nasıl gidiyor?
Vallahi yoğun işte, görüyorum. Yardırıyoruz millete.
Evet arkadaşlar, dün görüyordunuz araba kapalıydı. Kimse bakmıyordu. E, kaputu açınca tabii insanların merakı uyanıyor abi.
Merakları gideriyoruz.
Bertan abi aracı sahibi. Lane Hunters'la Ozan'la beraber video çekmişlerdi hatırlarsanız. O günden sonra bir güncelleme geldi mi?
Yok, aynı aynı setup'tayız. Hiçbir şey değişmedi. Her şeyimiz aynı.
Evet arkadaşlar, Bertan abiyi yakaladım, bırakmıyorum Bertan abi. Bu kimin de abi? Sizden hangi abinin de?
Ömür'ün.
Abi arabanın resimlerini Bertan abi bana çok attı.
Sağ olun kardeşim. Evet.
Gel buraya İstanbul'dan çek falan diye de bir gelmek nasip olmadı.
Çok çok.
Şimdi canlıda görüyoruz abi. Daha çeken yokmuş herhalde.
Yok, daha yok. Şu an için beklemedeyim hala. Onunla ilgili. Sizi daha net bir şekilde arka
Aile aracımız.
<laughs> Tamam.
Deli Bey.
Pardon. Tam aile arabası.
Bunda ne var Bertan abi?
R B yirmi beş var. Full forget makine. Şey, G otuz dokuz yüz var. Coilover'lar var işte. Triple D beş falan. Güzel yani günlük.
Ama çok bunu herhalde çıkarmıyorsunuz dışarı.
Yok, bizim araba hepsi dışarıda ya.
Allah.
Ama bizim böyle kimseyle işimiz yok. Kendi kendimize geziyoruz, yerini koyuyoruz yani. Böyle ailece biniyor, çoluk çocuk biniyor. Hatta nerede bizim eleman? Geziyor yiyen bir yerlerde.
Bu, abi bu araba İstanbul'da Mantar Tuning vardı Gökmen abi. Onun oraya gelip gidiyor muydu? Hani ben böyle on beş yaşlarım falan sanki bu arabayı plakasından tanıyorum.
Yani bu araba daha önceden İstanbul'daydı. Ama son altı yıl bizde. Son setup'ı da İsmail abi yaptı. Turbo İsmail yaptı. Ama ondan önceki, çünkü ilk plakası zaten bu arabanın.
Aynen işte plakası çok tanıdık.
Aynen. İlk, ilk plakası zaten. Ama illaki geliyordur. Çünkü o zaman çok yapan yoktu işte bu iş sonradan geldi.
Çok güzel duruyor ya. Çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, yorumlarda bir belirtin bakalım. Yani merak ettiğiniz bir şey var mı? Arabayı tanıyor musunuz? Arabayı çekmemizi istiyor musunuz? Bu araba İzmir'de. Eğer çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Wastegate'i falan görüyorsunuz. Güzel de bir turbomuz var. Şu an basınç falan kısık herhalde abi.
Şu an pompa benzini bir nokta bir bar falan basıyor. Yaklaşık beş yüz beygir falan işte.
Turbo kaça kadar?
Yani bununla iki bar, iki iki bar rahat basarız. Sıkıntısız. İşte yakıt, E yetmiş yakıt iki bar.
O da altı yirmi falan, altı yüz yirmi altı yüz elli arası falan olur herhalde.
Net olur.
Evet, yorumlarda arkadaşlar belirtelim. Bak Bertan abi de çok bilinen popüler bir adamdır ha, öyle şey olduğuna bakmayın. Bak saçlarını beyaz, şey sakallarını beyazlatmış bu <laughs> arabacılık işine.
Oldu ya.
<laughs> Özgün abi, Özgün abi. Abi Nazmi'yi yazdın mı?
Merhaba canım, gene mi sen?
<laughs> Yine mi?
Nazmi'yi yazdım kanka. Ufak tefek bir şeyleri kaldı.
Bitti mi? Ne zaman yazacağım, çağıracağım diyorum.
Bitmedi.
Rıdvan abi yazacak. Özgün abin gelmiyor. Özgün abin erteliyor.
Yok ya öyle bir... Kaç kere bak. Üç kere çıktık. Çok az bir şey kaldı. Yüzde doksan loading diyorlar ya, aynen öyle oldu. Bitmek üzere.
Bitti gibi yani.
Bitti bitti.
Sen iyisin.
İyiyim, ne yapalım? Yanıyorum.
Aynen.
Suyu içtim, daha da çok yanıyorum.
Fazla içme.
Allah oğlum, ben böyle şeylere gelemiyorum.
Alptu, Alptu abi de buralara getir abi ya.
Gelmez o ya.
Niye?
Sosyete böyle kaçar buralardan o.
<laughs> Evet, Özgün abiyle de ufak bir söyleşi yaptık. Yine mi sen diyor, bıkmış benden. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. JODFEST iki bin yirmi beş bizim için, kendi grubumuz için, araçlarımız burada. İnanılmaz güzel geçti. Çok eğlendik. Doğukan abiyle sohbet etme fırsatı olduk. İşte sürekli sosyal medyada gördüğümüz araçları burada gördük, burada tanıdık. İşte e, Özgün abi olsun, Bertan abi olsun, işte birçok tanıdık insanlarla edebildiğimiz kadar sohbet etmeye çalıştık. Bunları da size yansıtmaya çalıştım. Bizim için çok iyi geçti. Yaşadığımız bu güzel eğlenceyi de sizinle paylaşmak için çok çaba sarf ettim. Çok terledim dün geceden beri. Umarım videoları beğenmişsinizdir. Sohbetler hoşunuza gitmiştir. Merak ettiğiniz bir şeyler olur. Merak ettiğiniz arabalar olur. Ee, bu konuda yorum atabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.